Hoppa. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Kasım'ın ikinci haftası. 2022. Öğlen saat 12 civarı. Daha önceden daha yaptığım bir iskeleye geldim. Altında bolca yem balık var arkadaşlar. Çok fazla yem balık var. Bu da güzel aslında. Bizim için bir avantaj. Öncelikle şöyle bir Bumblebee'lerle başlayalım arkadaşlar. Ondan sonra farklı sahteler, farklı ağırlıklar deneyeceğim tabii ki. Silikonlar da deneyeceğim. Hemen şöyle bir atışımı yapalım. Bana rastgele size keyifli seyirler. İnşallah güzel bir şeyler yakalarım. Sizlerle paylaşma şansı bulurum. Önce şöyle bir atayım. Hem ipimi bir ıslatayım. Hem de şöyle bir düz sarış yapacağım. Bir alıştırayım takımımı. Harika. Birkaç atışımı bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Düz sarım. Sonrasında mikrojikler deneyeceğim. Silikon karides atacağım. Soya şatlar var yanımda, güzel renkleri. Onları atacağım. Bazı denemeleri yapacağım. Bakalım. Bir kez daha bana rastgele size keyifli seyirler.
Burada bir oynak oldu ama ne oynağıydı? Göremedim. Oo arkadaşlar. Büyük balık var. Hop aldım. Evet. Oba! Lambuka. Roket gibi geldi. Ve harika. Çok güzel. Atla bakalım. Kolay kolay pes etmeyecek bir balık. Kepçem var. Bakalım alabilecek miyim? Kepçeyi de inşallah alırım. Alamadım. Çok az daha sarma. Oo, yavruları daha başka. Başka da balıklar da var yanında. Evet. Öylece iğnelerimi de test etmiş oluyorum arkadaşlar. Evet. Güçlü kerata. Pes etmez kolay kolay ama aldım. Evet. Hoba. Arkadaşlar Bumblebee renk kodunu sizinle paylaşacağım. Şöyle zaten şeyden kurtuldu hemen. Evet. Evet. Harika. Bir balık. Bakın. Bana göre küçük bir balık. Hemen bunu salacağım arkadaşlar. Hemen salalım, gönderelim. Hadi. İlk balığımızı salalım. Roketleri gitti. Haydi bakalım. Arkadaşlar renk kodunu gösteriyorum size. İyi mücadele etti.
Evet. Bumblebee 50 S'le balığı kandırdım. Atalım, belki bir tane daha vardı. Gene alabiliriz. Hop, aldım arkadaşlar. Balık oradaymış, yatmış. Sanırım küçük bir levrek. Ya da çupra olabilir. Şunun güzelliğine bakar mısınız?